Ne haber? Nasılsınız? Bakın. Bu Expedition Angela'yı kazanmaya çok yaklaştım. Angela'nın marifetlerini görün şimdi. Bakın Draco'da direkt suya düştü.
Bir taşla tek kuş vurdu.
Arkadaşlar şimdi şunu izleyin. Bir taşla iki rakun diyecektim. Vurduk arkadaşlar ona. Şimdi şu gıcık olan da al bakayım. Şimdi kolları sıvayın arkadaşlar. Şunlara bir ders vereceğiz. Al bakayım. Şu askeri bir vurayım. Bakın o bir taşla iki rakun arkadaşlar. Ben de nasıl olduğunu bilmiyorum.
Hayır arkadaşlar. Bir taşla iki kuş vurdu.
Onlar kuş değil ki. Arkadaşlar şimdi bakın. Şunu aşağı düşürmeye çalışacaktım ama pek tutturamadı. Neyse arkadaşlar. Al bakayım. İki vuruşta bir rakun. Şu arkadaşlar kolları sıvayın. Çünkü biz dünyayı kurtaracağız şimdi. Oo, bir taşla iki rakun. Şimdi şunları bir güzel vuralım. Bir taşla iki iyilikseverlik ama onlar pek iyi değil. Bakın ters düştü.
Arkadaşlar şunu alırsak bir adım yaklaşıyoruz Bright Angela'yı kazanmaya ama kaçırdık. Beceriksiz rakunlar. Aynısını tekrarlayacağım arkadaşlar. Şunu izleyin.
Bir taşla bir kişi
Arkadaşlar bir arkadaşın kili, tavşanının kilidini açmaya yetti bu. Aslında o tilki gibi. Ama hepsi özgür olmayı hak ediyor. Onları pataklamayı özlemişim arkadaşlar. Bir taşla iki rakun.
Bir taşla iki kişi arkadaşlar.
Biz hasta değiliz doktor. Ama sen de boğulacaksın doktor. Ne kadar çok ada ve koltuğu var. Bu kanyon amma da büyükmüş. O havaya uçtu. Resmen havaya uçtu arkadaşlar. Sen pek iyi değilsin. O bir taşla üç rakun.
Bir taşla üç.
Ya biz hasta değiliz doktor. Sana kaç kere diyeceğim, biz hasta değiliz.
Şimdi
Arkadaşlar bu bir boka yaramıyor.
havaya mı uçtu? Bu bence atabilir. Of, vahlar olsun.
Ben başladım böyle. Bak.
Nereye gittiğini sanıyorsun oğlum? Arkadaşlar buraya özlemişim ama şimdi <laughs> bakalım Hank'in altın top topları nasıl gidecek bu işte. Gerçi onlar çok hızlı. Bu yüzden biraz hızını düşürdüm. Artık arkadaşlar. Bir tek sen kal. Bir tek sen kaldın iyilik meleği, o pek de iyilik meleği olmayan Rako. Şimdi görürsün, asabımı bozma. İşte böyle düşersen. İyilik meleğiymiş miş miş miş. Arkadaşlar çok az kaldı. Daha önce sizinle korsan Tom'u kazanmıştık hatırlıyorsanız. Bakalım onun bo korsan bombaları ne kadar işimize yarayacak. Şu an bakın arkadaşlar harika bir numara yapacağım. Sonra bakın arkadaşlar kutular nereye gitti öyle?
Ben başladım ya.
Oo, bakın arka.
Bas.
Al bakayım.
Bakalım şimdi nasıl gidecek. Almadan önce işte böyle denizi gibi boylarsın. Ay, bir taşla iki rakun.
Bir taşla iki kuş yani.
Arkadaşlar yalnız birkaç dakika çekeceğim. Şarjım çok az.
Abim sağ olsun şarjını bitirdi arkadaşlar.
<laughs> Sence en iyi karakter hangisidir Kaan?
Bence Korsan Tom ve şey Hank.
Neden? Ama onun onun baloncuklarının hızını kontrol edemiyorum. Vuramadı ki, vuramadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki. Nani, nani. Vurdu ki.
En azından o kavunu aldık.
Kavun değil. Kaktüs arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, kavun o. Kavun.
Kaldı iki. Benim gibi birisi için kolay. Hadi marifetleri göster bakalım. İlk bir taşla iki rakun.
Taşta iki kuş vurduk.
Onlar kuş mu Kaan?
Lafın gelişi abi.
Al, al bakayım. Hala çok var. Eğer bunu da kazanmak istiyorsak işte burayı kazanmalıyız.
Bakalım Hank nasıl altın toplayı ne kadar hızlı gidebilecek. Bayağı bir hızlı. Birazcık düşürelim hızını. Hı. Eğer Angela'nın kalp şeklindeki top bombaları olsaydı kolay olurdu.
Ben bas dediğimde. Bas. Benim bastım.
Arkadaşlar resmen en arkadaşlar bu karakterden nefret edenler yoruma yazsın. Ki o ben oluyorum.
Arkadaşlar arabacı dayım nefret edenler yorumlara yazsın.
Ki o ki o Bekir alıyor.
Yani arabacı amcam.
Ya ya arkadaşlar ben bu karakteri sevmedim.
Ben
Bununla oynamam ben. Bu daha iyi.
en kötüsü, en kötüsü, en kötüsü.
Siz ona bakmayın. O kızları sevmez.
En, Angela'yı sevmeyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Kenan'ı sevmeyenler de yorumlara yazsın.
Kaan sen benim kardeşimsin ama.
Ama sen de benim Bekir'sin.
Az kalsın düşecekti. <laughs> Şimdi görürsün. Al bakayım. Kutu nereye gitti? Bu karakteri seviyorum.
İğrenç kötü.
Bir taşı resmen iki oku vurduk.
Arkadaşlar bir taşla iki kuş vurdu.
İşte.
Bir taşla yine iki kuş vurduk arkadaşlar.
Onlar kuş mu kan? <laughs> Uçuyorlar mı? Cik cik mi diyorlar?
Lafın gelişi. Abi lafın gelişi öyle.
Var videoda dövme beni.
Döveceğim. Hatta kanalı sileceğim.
Hadi seni de görelim.
Silersen bir daha bir daha da açamazsın kanalı. YouTube'u çünkü ben gizleyeceğim.
Bu ne zaman düştü?
Yapacağım.
Şimdi sıra sende.
Abi sen bittin. Sen bittin. Sen bittin.
Beceriksiz. Bulamadı ki.
Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Arkadaşlar bunun, bunun topları bir, bir boka yaramıyor.
Ya bu çok uzak. Onu yıllarım geçse bile vuramam. Aa vurdum. Yıllarım da geçmedi. <laughs> Tamam bu kolay. Kaldı bir.
O, o topunu aldık en azından değil mi?
Bulamadı ki. Beceriksiz. Beceriksiz. İkiniz aynı anda öyle dur durursanız böyle oluyor işte. O yuh be arkadaşlar.
Bir taşla beş kuş vurdu.
Çok az kalmıştı.
Bu çıktı.
Abi bak yine de yukarıya ateş et. O sonuncusu çünkü.
Arkadaşlar son, kal sonuncusu var. Eğer onu alırsak işimiz tamam. Bak ben şu ikisine acı, acıyamıyorum. Hiç acıma. E, onları hiç acımadan şimdi vuruyoruz.
İşte lan kaktüsü.
Arkadaşlar kaktüsü kaybettik.
Neyse ki o bir boka yaramıyordu.
Oo yok be. Ya sen beni sen be, beni Orakun'la karıştırdın galiba. Oo dönerek aşağı indi. Dönerek de asansör mü olur?
Arkadaşlar atışı bir boka yaramayacak.
Efendim Kaan'cığım?
İlki yaradı ama ikincisi yaramayacak bir boka. Bir boka yaramayacağını söylemiştim arkadaşlar.
Ye
İlki ama bir boka yaradı.
Arka Arkadaşlar başardım.
Ama bir boku yedi.
Talking Tom görev başında. Bunda sloganımız böyle. Bir taşla iki rakun.
Hayır, bir taşla
Aynen bir taşla iki kuş gibi. Ama sadece onlar uçamıyor. Tek fark o kadar.
bir taşla iki kuş vurduk arkadaşlar.
Yani onlar kuş mu? Uçuyor, uçuyorlar mı?
Ya bir lafın gelişi öyle.
Cik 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 cik.
<laughs>
Cik cik biz düştük uçmayız.
Ya abi. Şimdi ben bir var ya.
Vurduk ki, vurduk ki.
Ama bu atışı kesin bir boka yaramayacak. Bence yaramayacak. Bence de hava yaradı. Bir boka yaramadı ama. Bir boka.
Bir boya, bir boya.
Abi önemli olan şeyi alman.
Ya bundan ne
Önemli olan kaktüsü almak.
kaktüs alırken başkasını mı kullansam?
One, one,
Bir şey olmaz.
one, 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 White. White, white. White, white. White.
Daha güçlü bir karakterle mi oynasaymışım?
Arkadaşlar bu, bu onun atışları bir boka yarıyor ama bizimki yaramıyor.
Yaradı bak.
Hayır, yaramadı tabii.
Arkadaşlar sadece bu video arkadaşlar kaldı bir.
Arkadaşlar bu, bu videonun bir boka yaramadı yapacağız.
Arkadaşlar bunlar şu yukarıdaki sloganlar karakterlerin ne nasıl atı, attığını gösteriyor. Görelim bakalım bu maçı kim kazanacak? Kenan mı yoksa Rakun mu? Ama da güzel düştü. Arkadaşlar tek tek var. Bizim toplar daha iyi.
Abi bir boka yaramazsan tam da bir boka. Tam da bak şurada patlar. Tamam mı? Bir boka yara. Bir boka yaradım. Ve
Arkadaşlar size yeni, yeni karakteri takdim ediyorum. Karşınızda yeni karakterimiz. Bakın.
bakalım bu bir boka yarayacak mı?
Hank'le aynı özelliğe sahip arkadaşlar sanırım. Bununki daha iyi. Arkadaşlar acilen Arkadaşlar acilen bitirmem lazım. Bu video bu kadar. Beğenip like atmayı unutmayın.